Necla Nazır hayranı mıydı ailem falan diyorlar. Ama alakası yok. <laughs> Böyle bir hikayesi var adımın.
Hadi tanıyalım seni biraz.
Tabii. İsmim Naz Kaya. 32 yaşındayım. İç mimarım. Kendime ait bir mobilya mağazam, mobilya markam var. Deri kanepeler üretiyorum daha çok. Ama kendi atölyem olduğu için hareketli mobilya'ya dair her şeyi üretiyorum. Yeditepe Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü mezunuyum. Onun dışında Çerkez kökenliyim. Çok geleneklerime, göreneklerime bağlı büyüdüm. Annem babam Sakaryalı, ikisi de Çerkez ama ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Fakat hiçbir zaman bu geleneklerimden kopmadım. 10 sene boyunca bir yarı profesyonel Kafkas Halk Dansları ekibinde dans ettim.
Seyirciler, Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Pedikür işleminde hangisine bakım yapılır? A. Dişe, B. Ayağa, C. Burna, D. Enseye.
Kolay ve keyifli bir soru oldu. B. Ayağa son kararım.
Baraj sorumuz geliyor. Yala yala bitmez şeklinde devam eden çocuk tekerlemesinin başında pekmezin nerede olduğu söylenir? A. Portmantoda, B. Bazada, C. Gardıropta, D. Dolapta.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez diye hatırlıyorum bunu. O yüzden D, dolapta son karar.
Necla Barajı geçtik ve 7000. Bir dağın veya tepenin herhangi bir yanı onun nesidir? A. Bacası, B. Zirvesi, C. Yamacı, D. Doruğu.
Bir dağın veya tepenin herhangi bir yanı. Yanı olduğuna göre. C, yamacı son karar.
Matematik derslerinde öğretilen çarpmada etkisiz eleman, çarpmada yutan eleman ve toplamada etkisiz eleman olan sayılar sırasıyla hangileridir? A. 1, 0, 0, B. 0, 0, 1. C. 1, 0, 1. D. 0, 1, 1.
Şimdi ben sesli düşünmeyi biraz seviyorum. Çarpmada etkisiz eleman hangi sayıyı 1 ile çarparsanız o sayının kendi cevabını verir. Yani ilk şıkkım 1. Çarpmada yutan eleman 0'dır. Neyi 0 ile çarparsanız 0 olur. Toplamada da etkisiz eleman 0 olduğu için A 1 0 0 son karar.
Bir matematik dersi öğretmeni edasıyla cevap.
<laughs> Bu arada matematiğim rezalettir.
Öyle mi?
<laughs> Evet, hani çok basic bilgiler olduğu için Allah'tan kolay çözdüm.
Tebrik ederim.
Bu arada burası çok...
Sorumuz geliyor.
Tamam.
Ramen nedir? A. Nefesli bir İskoç çalgısı. B. Türkiye'deki bir antik kent. C. Uzak Doğu'ya özgü bir yemek. D. Afrika'da yerel bir dil.
Yine bildiğim güzel bir yerden geldi. Çok yakın bir zamanda çok yakın bir arkadaşım bir ramenci açtı ve bu yüzden hem genel kültür olarak biliyorum tabii ama böyle de bir şey var, esprisi var benim için. O yüzden C, Uzak Doğu'ya özgü bir yemek son kararım diyorum.
Enteresan. Böyle devam edecek mi? 30 bin lira değerindeki 6. sorumuz geliyor ve bu sesli bir soru. Ajlan Mine. B. İzel Ercan. C. Oya Bora. D. Emel Erdal.
Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Ajlan Mine, B. İzel Ercan, C. Oya Bora, D. Emel Erdal ve 10 saniyelik süre başladı. 61, 161 oranla B, yani İzel Ercan demişler Naz.
Çok
%50 cevap jokerini kullanmak istedi Naz. Bu durumda iki yanlış cevap. İzel Ercan.
Ercan son kararım. Teşekkür ederim. Boşuna 50-50 joker hakkımı harcadım.
Sevgili İzel ve Ercan'ın bu çok bilinen ve bir dönem böyle hakikaten. Evet, geldik 50 bin lira değerindeki 7. sorumuza Naz.
1989 yapımı Tango ve Cash adlı polisiye komedi filmde filme de adını veren Tango ve Cash ikilisini hangi oyuncular canlandırmıştır? A. Sylvester Stallone ve Kurt Russell. B. Mel Gibson ve Danny Glover. C. Al Pacino ve Robert De Niro. D. Tom Hanks ve Tom Cruise.
D olmadığını düşünüyorum. Danny Glover komedi oyuncusu ve onu bir polis kıyafetiyle hatırlıyorum. Al Pacino ve Robert De Niro'yu telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki
Son jokerimi de. <laughs>
Naz telefon jokerini kullanmak istedi. Bu durumda jokerlerimizi görüyoruz hemen. Ozan Şanlıer, Nuri Berk Çoker, Atakan Kerküklü.
Atakan Kerküklü'yü arayalım.
Atakan Kerküklü'yü arayalım. Neyimiz olur Atakan?
Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Atakan Bey merhaba, Oktay Kaynarca ben.
Merhaba Oktay Bey, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Naz bir soruda takıldı ve size ihtiyacı var.
Evet, buyursunlar.
Ben Naz'la ve soruyla sizi baş başa bırakıyorum ve buyurun, süre başladı.
Tamam, buyurun.
Atakan, Tango 1989 yapımı Tango ve Cash adlı polisiye komedi filminde filme de adını veren Tango ve Cash ikilisini hangi oyuncular canlandırmıştır? Tango ve Cash. A. Sylvester Stallone ve Kurt Russell. B. Mel Gibson ve Danny Glover. C. Al Pacino ve Robert De Niro. D. Tom Hanks ve Tom Cruise. Tango ve Cash filmi.
Sylvester Stallone ve Kurt Russell olabilir miydi?
Evet, olabilir de inşallah öyledir. <laughs> Teşekkürler. A. Sylvester Stallone ve Kurt Russell son karar.
Evet, başta da söylediğin üzere 50 bin lira değerindeki 7.
Geldi.
baraj sorumuzu geçtik.
Evet.
Bütün jokerlerini aslında kullandın.
Kullandım. Hı hı.
Ama bu durumda yani barajı aştığımız için bir jokerin daha oluştu. O da çift cevap joker hakkı. Yani bir jokerin daha var.
Hı hı.
Doğru kullanırsan umarım
Artık sürede yok değil mi?
daha iyi bir yere gidebilir.
Rahatım.
Artık süre sınırımız da yok.
Süper, harika.
Üzerinde Hangi yapının beton duvarlarının temizliğinde kabartma tozu, bronz kısımlarının parlatılmasında ise zeytinyağı kullanılmaktadır? A. Louvre Müzesi. B. Beyaz Saray. C. Sydney Opera Binası. D. Tac Mahal.
Şimdi Beyaz Saray olduğunu düşünmüyorum. Biraz fikir yürüteceğim.
Ne okumuştun?
İç mimarım.
İç mimarsın.
Evet.
Aslında senin alanın biraz.
Benim alanım ama biraz spesifik bir soru <laughs> geldiği için çok bilgim olmayan bir konu. Sadece mantık yürüterek bakalım nereye varabileceğim. Ona bir bakacağım. Şimdi bronz kısımlarının parlatılmasını zeytinyağı kullanıyorum. Louvre Müzesi'ne gittim. Ama tabii ki temizliğinin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sydney Opera binasını Zaha Hadid yaptı diye hatırlıyorum ama atıyor da olabilirim. Çok özür dilerim. Başka bir mimar yaptı, özür dilerim. Tac Mahal eski bir yapı. O yüzden eski yapının yani yapıyı besleyecek şekilde kabartma tozu, hani daha doğal mı bir şeylerle temizlik yapılmaya çalışılıyor acaba? Şimdi bronz kısımları olan bir yapı bu. Louvre Müzesi daha yeni.
Hiç duymuş muydun peki kabartma tozunun ve zeytinyağının bir binanın, bir yapının
Temizliği hiç duymadım.
evet parlatılması ve temizliğinde kullanılması?
Maalesef duymadım. Ama nedense daha eski bir yapı olması gerekiyor ki daha ilkel şekilde yapıldığı için o şekilde temizlik yapılması gerekiyor gibi düşünüyorum. Çünkü yeni malzemeler, yeni yapı malzemeleri biraz daha şeye dayanıklı. Bu şu anda kullandığımız deterjan vesaire bu temizlik maddelerine daha dayanıklı diye düşünüyorum. O yüzden mantık yürütürsem sanki daha eski bir yapı gibi düşünüyorum bu temizliğin yapılan yerin. Tam da 50 bin lira alacağım. O yüzden çift cevap jokerimi kullanıp mı devam etsem? Biraz cesur mu olsam?
Yoksa cebimde kalsın ben buna cevap vereyim ileride işime yarar mı diyorsun.
Ah, evet ama şu an atlatamazsam ileride de hiçbir şey işime yaramayacak. Alıp eve götüremeyeceğim için.
Tekrar gözden geçir her şeyi.
<laughs> Tamam.
Tekrar bir gözden geçir.
Beyaz Saray olduğunu açıkçası düşünmüyorum.
Niye? Çünkü
Çünkü böyle bronz kısımlarını çok şey hatırlamıyorum Beyaz Saray'ın. Böyle öne çıkan. Yani sanki daha eski ve daha bronz kısımların özenli ve daha korunması gereken şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Sydney Opera binası olduğunu da düşünmüyorum.
Louvre'u gördüm diyorsun.
Louvre'u gördüm. Ama niyeyse yani hiç böyle bilgi kulağımda kalmamış.
Kabartma tozu ve zeytinyağı.
Zeytinyağı. Sürem var, düşüneceğim biraz da. <laughs> Son karar.
Hadi doğru çık ve beni stresten kurtar. Şimdi şuna da geldim.
İkinci cevabın.
Louvre Müzesi çok büyük. Sydney Opera Binası çok büyük. Dolayısıyla kabartma tozu ve sürekli bronz kısımların parlatılması, zeytinyağı kullanılması için fazla büyük yapılar sanki. O yüzden Beyaz Saray bir tık daha şu anda yakın geliyor. Hani biraz daha böyle lüks hayat <laughs> vesaire olduğu için sanki Beyaz Saray olabilir diyeceğim. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kazanacak şeyim var tabii ki bir sonraki soruyu görmek. B. Beyaz Saray son karar. Ah ya.
Buradaki en önemli ipucu beton.
Çok doğru.
Betondu.
Çok çok doğru.
Çimento.
Teşekkür ediyorum Oktay Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.